Orada da maça geçeriz hemen şimdi.
Takip ediyorum abi.
Rafter,
Hatta bazen de diyorum ki yüksek sens mi yani olay?
Kardeşimsiniz, sakin olun lan.
Niye düşük olsa orada atamaz mıydı öyle belki?
Daha hızlı reaksiyon göstermesi lazımdı.
Ya bu çocuk <laughs> efsane bu çocuk ya.
Bazukayla mı çıkacak oradan?
Yok daha iyi. Kral şey bile etmiyor yani. Uğraşma.
Oha!
Bak bak daha bitiriyor olayı.
Evet çocuğa bakasın olan.
Çok iyi kanka.
İnanılmaz ya bu çocuk.
Ben de deneyeceğim oradan bazuka atmayı. Çok canım çekti. Aha kim çıktı? Bir dakika kaçırdım orayı ya.
Oğlum ne oluyor biliyor musun? Bir kere böyle vuruyorum. Sonraki bir daha yine oraya atıyor Q'yu. Atamıyor bu arada Q'yu fark ettiysen. Oraya geçemiyor. Aynı şekilde bir daha vuruyorum.
Vent adam, vent geliyor bir tane.
Kereye. Kereye oğlum. <laughs> Bıçağı çıkartıyor zaten, tamam diyor.
Just wait, just wait. Meli ölme, saklan. Meli ölme, saklan, saklan, saklan. Saklan.
Kaçtım, kaçamadım.
Meli ile iki v beş, iki v dört.
Senin aim'in de fena değil gibi aslında belki.
Thanks brother.
Belki aim'ini izlemek çok zevkli.
Açılan cross yaptım.
Evet.
Onu anlatıyordun geçen gün arkadaşlar, böyle olması işte sprey kontrolünü sağlar falan diye. Bazen izliyorum. Ona, ona.
Kur'an çarpsın mermi gitmiyor kanka.
Benim gibi sprey attı adam.
Asiktir.
Oha!
Lol.
Şey var ya Evra, e, işte Tuğkan abi.
Evet evet Tuğkan'a Melih'in burada yaptığı hareketi yaptı abi.
Ay gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
Gitmeyin gitmeyin.
Nice. Bu ne? iki üç iki bilmiyorum iki.
Çözdü lan. İnanılmaz oynadı.
İşte bu, işte bu, işte bu. Devam kanka devam. İşte bu.
on dört on dört yapmışlar maçı.
Şu A V P olmak zorunda mı ya?
Oğlum Riot hep senin videolarını mı koyuyor bak böyle.
Ben bu arada ilk defa izliyorum. Ekstra mı bu?
Bilmiyorum ki.
Bu ekstra abi, Riot'un değil.
Ekstraymış bu.
İzleyeyim ya o zaman yayından.
Diren diyette de. Ben mi? Abi ne bileyim maç on üç on iki falandı yani.
Abi sana bir operatör atacağım.
Öldü abi. Ulti attım. Ona göre
Eyvallah.
Gir gir sen tek başına
koşuyorum.
Valo kumpiri.
Dur geldik geldik geldik.
Ya ben bilmiyorum, seviyorum ya kumpiri. Shroud. Ama Nicky Shroud galiba.
Oynuyor ya. Bu kadar mısınız diyor.
Ne koymalar işte seni.
Bu kim ya?
O neymiş? O ne?
Oo.
Klip.
Ayakta kalan son oyuncu.
Skop niye?
Da eklesin.
Bir şeyler denemeye çalışıyorum.
Aldı. Öyle bir şey yok.
Actually Phoenix is twenty H P. I don't know if
Ne yaptınız lan?
Dink, Killjoy dink too short. ten H P, ten H P.
Bro, you
Arka.
Arka bir var.
Helal.
yirmi saniye.
Orada hemen sağında.
Sen niye kulağımda şey, Berk'e de ses vermek istiyorum. Hatta iki saniye vereyim şöyle.
Helal lan.
Sen yorumla, ben de şu
Bunu zaten konuşmuyorlar ya. Full frag.
Ama ama full charge ama.
Asıl ben şeyi merak ediyorum. Dünkü maçlarda ne oldu şimdi? Bugün neyden başlayacak? Direkt sıfırdan mı yoksa?
Hayır canım.
Nice. Kaldığı yerden değil mi?
Oh my god. Olur öyle şey. Belki infial çıkar yani ülkede.
Hayır mesela kaldığı round'dan mı direkt o maç mı yeniden?
One more.
O map mi yani?
Kanka round bazlı ayarlıyorlar ya biraz.
Bu round'dan devam ediyor.
Ha evet. Oksijen maçı bitti, yenildi diyorlar. Şaka yapıyorsun.
Evet onu izledik ya kanka. Maalesef ucundan gitti.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Bilmiyorum ki arkadaşlar, ben yoldaydım, bakamadım da. Dur bakayım. Kaç kaç
Biz izledik ya.
sıfır bitmiş. Ha siktir, Breeze'de on dört on iki bitmiş. Neyse.
Bir düşman kaldı.
Of. Aa yüksel bitirdi son.
Semih sakin, Semih sakin, sakin.
Sen de abi böyle de.
Vurdu mu lan yine? Aa. Tap, one tap, one tap, one tap.
Öyle yapacağım.
Uy.
Ay ay dört can.
Semih beni sevdiğini biliyordum da bu kadar da sevdiğini bilmiyordum.
<laughs>
Hemen atladı.
Dostlarımı yok
Revive'ladı.
Ya oğlum nasıl böyle bir şey olabiliyor?
Ya Ekrem.
Nice lan. Helal lan.
Ben eğlenceli karakter ya. Ultidesin amına koyayım.
Yatın lan aşağı.
H P? Var.
Aha.
Bro bro.
T V'lerini al.
Backside one wall.
Boost. No.
One boost.
Yeter.
Wow. Ne yalanlarla buldum.
Hadi işte.
Hmm.
Bir düşman.
One more.
Olmamış ki.
Buraya bir tane smoke'tan karbon
Left side, left side. Gördüm adamları tarıyordu.
Yok gelecek şimdi.
I don't know.
Ben ben de Allah.
Damn. Sky, can you hear me again?
Can isteyen gelsin. Bıçaklandı. Can kalmadı. Görüş kısıtlanıyor.
Aynen.
Ne kadar mesafede etkili oyuncu var?
Abi bilmiyorum ki. Ama bayağı
Let's go!
Gel bakalım bir sonraki maç ne zaman?
Beni de vur şişko.
Haberi gelecek işte sana.
Hmm, iyi az kalmış.
Ay! Ay! Ne diyorsun lan?
Ne koşa?
Ben de
Ne oldu? Kırıldı mı?
Dikkat
Fatih senin Allah belanı versin vallahi.
Ben söyleyelim bir tane. Getireyim mi?
Hı? Yok ya. Alırım ben.
Kısa bir koysu var. Onun kaşığı kırıldı arkadaşlar. Ne bırakın ya.
Olur.
Eline sağlık.
Helal.